Size merhaba. Bugün yine sizlerle muhteşem bir villa turu yapacağız. Arkadaşlar Didim Efeler'de üç yüz metrekare arsaya sahip dört artı bir full eşyalı üç adet villadan oluşan muhteşem bir projeyi gezeceğiz. Her villanın kendine ait yüzme havuzu, otopark alanı, barbekü, kamelya alanları. Muhteşem bir villa gezeceğiz diyorum. Eşyalı. Valizinizi alıp geleceksiniz, yerleşeceksiniz. Ha, eşyaları ben kendim seçmek istiyorum diyorsanız da eşyasız fiyatta ayrıyetten konuşulabilir. Şu an barbekü ve havuz alanlarının olduğu taraftayız. Şöyle bir yüzme havuzumuz var. Taş duvarlarımız, duvar üstlerinde mahremiyet alanını korumak için çim çitlerle mesafe biraz daha yükseltilmiş. Şezlong alanlarımızı görüyorsunuz. Şöyle bir salıncağımız var. Rüzgardan dolayı üstündeki minderler ve yönünü şöyle bir çevirmişiz. Şöyle bir kamelya alanımız var. Barbekümüz. Şöyle bir daha şöyle bir gösterelim. Beyaz Saray. Evet. on iki buçuk milyon T L'ye bu muhteşem villaya sahip olabilirsiniz. Eşyalarıyla birlikte. Otopark alanımız bu şekilde arkadaşlar. üç tane dediğim gibi aynı standartlarda villa bulunuyor. Metrekareler her şey aynı. Sadece mutfağın yönü falan değişik olabilir. Ama onun dışında kullanılan bütün malzemeler, arsa metrekareleri ve villanın metrekaresi her şey aynı. Villamızın içine doğru geçelim. Bölgede çok beğendiğim projelerden biri. Muhteşem bir peyzaj alanı, muhteşem bir yaşam alanı bulunuyor. Şöyle tekrar alanı göstereyim. Otopark alanımız, yaya ve araç girişimiz. Veranda kısmımız, üstlerde yine spot havuzları mevcut. Duvarlarımızda dört bir tarafta aydınlatma aplikleri yine mevcut. Aynı zamanda güvenlik kameraları da bulunmaktadır. Her bir köşede gördüğünüz gibi peyzaj alanımızı görüyorsunuz. Palmiye ağaçları, doğal çimler, çam ağaçlarımız bulunuyor. Akıllı sistem bir villa. Şöyle içeri geçiyoruz. Beyaz renkte bir çelik kapımız bizi karşılıyor. Evet, D A F'ın bir çelik kapısı. Şöyle dışarıyı görebiliyorsunuz. Kapıdakileri buradan görebiliyorsunuz. Hemen girişte sağınızda bir adet vestiyer alanı bulunuyor. İçeride elektrik panelleri ayrı bir dolapta gizleniyor arkadaşlar. Şöyle ayakkabılıklar, Aslında burada da ufak askılıklar konulabilirmiş. Aynalı bir vestiyer alanımız. Hemen solumuzda Audio marka bir akıllı ev sistemi tabletini görüyorsunuz. Karşında salon, mutfak, yatak odası, merdiven alanı ve banyo V C'mizi görüyorsunuz. Bu katta sadece bir adet ortak kullanım banyo V C'miz var. Üst katta bulunan bütün, bütün yatak odalarının kendilerine ait ebeveyn banyoları bulunuyor. Şu şekilde buradan da bir koridorumuza bakalım. Salonumuza doğru geçelim. İki taraftan açılır bir kapımız bulunuyor. Eşya taşırken evet zorlanmadan eşyalarınızı içeri koyabilirsiniz. Burada daha önce de çekimler yapmıştık arkadaşlar. Fakat eşyalı şekilde e, tekrar tanıtmak istedim. Gerçekten dizaynı muhteşem olmuş. Seçilen eşyalar çok güzel. Önceden de çok beğeniyordum. Eşyalı halini görmek de kısmet oldu. Şöyle salon bölümümüz. Oturma gruplarımız. Tavanda led havuzları. Ortada bir avize, spot aydınlatmalar, spot havuzları mevcut. Şöyle bir dağınıklık var, <laughs> kusura bakmayın. Dışarıdaki dış bahçe mobilyalarını, işte minderleri falan buraya konulmuş yağmurdan dolayı. Şöyle bir yemek masamız var. Mutfak alanımız da burada. Şu köşeden bir bakalım. Bir diğer köşeden de bu, bu alana bakacağım. Şöyle L şeklinde bir mutfağımız var. Ortada bir yemek masamız. Buradan da veranda alanına çıkış yapabiliyoruz. İki tane kapımız var. Hem salon alanından hem de mutfak alanı, pardon üç tane kapımız var. Ama çıkış yapabileceğiniz iki tane böyle kapımız var. Beyaz eşyalarımız Beko marka bir buzdolabı. Şöyle gösterelim. Eşyaları da tanıtmak istiyorum. Çünkü bu eşyalar da bırakılacak. Hemen yanında bir mikrodalgamız, yine Beko marka. Fırınımız. Evyemizi görüyorsunuz. Hemen bulaşık makinamıza bakalım. Aynı şekilde Beko marka. Set üstü ocağımız Electrolux'un. Yukarıda da Beko'nun yine bir evet davlumbazını görüyorsunuz. Tavanlarda spot aydınlatmalar, spot havuzlarımız mevcut. Şöyle bir yemek masamız var. Üstünde aksesuarlar bulunuyor. Duvarlarda aynalar. Beko marka yine bir klimamız mevcut. Bu alanın da salona bakalım. Şeklini daha iyi kafanızda oturtabilirsiniz. Mutfağı gördüğünüz gibi bir gömme alanda kalıyor. Oturma alanımız böyle. Yemek masamız karşıda görüyorsunuz. Televizyonumuz yine Beko marka. Sanırım yüz kırk ekran olması gerekiyor. Devam edelim.
Evet. Arkadaşlar, yatak odamız ve banyomuz. Şöyle bir banyomuz var. Gösterelim. Merdiven altında kalan bölüme çamaşır makinesi Beko marka yine. Duşakabin alanımız. İçeride şampuanlarınız için niş alanı bulunuyor. Havalandırma penceremiz var. Şöyle bir lavabo alanımız. Visam'ın gömme rezervuarı bir klozeti. Kera Style'ın bir lavabosu. Gördüğünüz gibi. Tavanda spot aydınlatmalar da mevcut. Yatak odasına geçeceğim. Bu arada bu evin en çok beğendiğim yanı yatak odalarının genişliği. Özellikle iki tane yatak odası çok geniş. Biri bu. Giriş katlarda genelde bu kadar büyük yatak odası göremiyoruz. Üst katta da bir yatak odası var. Yani salonla yarışır diyebilirim. Mesela bu kadar eşya konulmuş. Boş alanlar kalıyor mesela. Gördüğünüz gibi boş alanlar var. Şöyle makyaj masamız. Gördüğünüz gibi aynamız. Duvarlarda tablolar. Yatağımız çift kişilik. Beko marka yine bir klimamız. Tavanda led havuzları. Spotlar köşelerde bulunuyor. Ortada da bir avizemiz var. Dolapları şöyle bir gösterelim. Şöyle dolaplarımız var. Gördüğünüz gibi içeride aydınlatmalar mevcut. Gördüğünüz gibi kapıyı açtığınızda askılıkta bulunan ledler devreye giriyor. Kapatalım şimdi. Burada da aynısı var mıydı bilmiyorum. Yukarıda da şöyle buradaki yanmadı. Diğer üst kattaki gardıroplarda da aynı şeyler var. Altı kapaklı, pardon beş kapaklı bir gardırop. Şöyle bir daha gösterelim buradan. Üst kata doğru çıkacağız. Evet. Duvarlarda aydınlatma aplikleri bulunuyor. Havalandırma penceremiz mevcut. Evet. Çok şık gerçekten. Işıl ışıl bir villa. Şöyle gösterelim. Tavanda barisol dediğimiz bir gergi tavanımız var. Merdiven boşluğunda ve koridorda aynı desenlerde gergi tavanımız mevcut. Ayrıca de spot aydınlatmalar. Duvarda da gördüğünüz aydınlatma aplikleri mevcut. Dekorlar duvarlara konulmuş. Şöyle bir evet, bir dresuarımız var. Devam edelim. üç tane yatak odamız var. Üçünün de kendine ait banyosu bulunuyor. Bu katta hiç ortak kullanım banyomuz yok arkadaşlar.
Şöyle çocuk odası diyelim, genç odası diyelim. İki tane tek kişilik yatağımız var. Yaklaşık altı yedi kapaklı bir gardırobumuz var. Buradaki gardıroplarda sanırım açtığımızda içindeki lambaların yanması gerekiyordu. Bunların evet tamam şeyleri e, elektriğe prize takılmamış, o yüzden yanmıyor. Gördüğünüz gibi çift kişilik bir, iki tane tek kişilik yatak sığmış. Aydınlatma aplikleri, gece lambaları ikisinin de başında duruyor. Evet, led havuzlarımız. Ortada bir avizemiz var. Yani kocaman bir gardırop. altı yedi kapaklı hemen hemen. Pardon, altı kapaklı bir gardırop. Şöyle bir ebeveyn banyomuz var. Yine içeride şampuanlar için niş alanımız bulunuyor. Kerastyle'ın bir lavabosu. Visam'ın gömme rezervuarı bir klozeti ve Water Art'ın bir armatürü mevcut. Kerastyle'ın lavabolar. Beko marka bir klima yine mevcut. Odaya şuradan bir bakalım. Bir Fransız balkonumuz var. Devam edelim. Evet. Bir diğer yatak odamız. Şöyle hemen içeride bir adet ebeveyn banyosu mevcut. Şöyle gösterelim. Lavabomuz, gömme rezervuar klozetimiz ve duşakabin alanımız mevcut. Evet. Geldik. Şimdi çift kişilik yatağımız, karşıda makyaj masamız, yine dört beş kapaklı bir gardırop. Buradaki evet şöyle gördüğünüz gibi açtığınızda içeride ledler bulunuyor. Evet. Şöyle bir bir Fransız balkonumuz var. Evet. Klima yine bu odada da mevcut. Çift kişilik bir yatak. Gördüğünüz gibi yatak başlarında komodinler mevcut. Burada ortak kullanım bir balkonumuz var. Şöyle gösterelim. Biz birazdan göstereceğim, yatak odasından da buraya geçiş yapabiliyoruz. Panjur, elektrikli panjur gibi şeyler artık söylememe gerek yok yani böyle bir villa için. Ama bilginiz olsun, elektrikli panjurlar mevcut. Arkadaşlar şöyle bahçemize, havuzumuza buradan bir daha bakalım. Dediğim gibi bir, iki, üç, üç adet villa bulunuyor. Efelerin villalar bölgesindeyiz. Denize iki buçuk üç kilometre kadar bir mesafemiz var Altınkum plajına.
Ama örnek veriyorum, ee, Mesut tatil plajının bulunduğu alanlara daha yakınız. Bir buçuk kilometre kadar, bir kilometre kadar mesafeler bulunuyor. Ama tercihen işte genel olarak Altınkum, üçüncü koy oralar tercih edildiği için oraları söylüyorum. iki buçuk üç kilometre kadar bir mesafesi var. Marketlere de yaklaşık yani bir kilometre bile var yoktur yani. İçeri doğru geçelim. Son yatak odamız. Benim en çok beğendiğim yatak odası. Kocaman bir yatak odası. Arkadaşlar şöyle rengi olsun, tarzı olsun. Normalde de beğendiğim yatak odası burasıydı. Şöyle görün. dört beş kapaklı bir gardırop, makyaj masası, çift kişilik yatağımız, klimamız tavanda, led havuzları, spot havuzları, ortada bir avizemiz var. Şöyle bir evet lavabomuz, duşakabin alanımız. Hemen kapı arkasında da bir gömme rezervuar klozetimiz mevcut. Şöyle şu köşeden de bir bakalım. Az önce gösterdiğim balkonun bu yatak odasından çıkışını görüyorsunuz, kapısını görüyorsunuz. Dediğim gibi ortak kullanım bir balkon. Geniş güzel bir balkon. Şöyle yapalım. Buradan da bir kere daha gösterelim. Arkadaşlar sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Güle güle, sağlıkla, mutlulukla otursunlar. Gerçekten çok beğendiğim bir villa. Herkese nasip olsun isterim. Yani ama herkes işte belli e, bütçesi olanlar alacak. Dediğim gibi fiyatımız on iki buçuk milyon T L. Eşyasız fiyatı ayrıyetten konuşulabilir. Sahiplerine şimdiden hayırlı olsun. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım. Esenle kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.